Merhaba, İngilizce Güncel Haber çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte maalesef ülkemiz adına çok da hoş olmayan bir haberi okuyacağız. Haber metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Haber başlığımız şöyle: Turkey Mine, Türkiye madeni, Race Against Time, zamana karşı yarış. Amaç bildiren to geliyor. To free workers, işçileri serbest bırakmak için, kurtarmak için yani. After landslide, toprak kaymasından sonra. Dolayısıyla Türkiye madeni toprak kaymasından sonra işçileri kurtarmak için zamana karşı yarış. Ee, Catherine Armstrong tarafından yazılmış haber metni, makalesi ve B B C News'ta yer almış bir haber. Hundreds of rescuers, oflu bir tamlama, sondan başa geliyoruz. Kurtarıcıların yüzlercesi, yani yüzlerce kurtarıcı, yüzlerce kişilik bir kurtarma ekibi de diyebiliriz. Are continuing, devam ediyorlar. Ama burada arkadan nesne aldığı için sürdürüyorlar, devam ettiriyorlar. Their search, aramalarını, for nine gold field workers, field saha demek, e, dokuz altın sahası işçisi için. Ve o işçiler bir relative clause'la, bir sıfat cümleciyle tanımlanıyor. Who went missing, went missing, go missing kaybolmak, ki onlar kayboldular. Following mütakiben, neyi mütakiben? A landslide in eastern Turkey, Türkiye'nin doğusunda bir toprak kaymasını mütakiben. Roughly ten million cubic meters of earth, earth toprak anlamında burada. Roughly kabaca, kabaca on milyon metre küp toprak fell suddenly, aniden düştü, from a gully, gully e, oluk, vadi anlamı da var ama burada oluk olarak kullanmak daha yerinde. A gully, bir oluktan, onto the Çöpler mine site, Çöpler maden sahasının üzerine, on Tuesday, salı günü. Four people, dört kişi, iki virgül arasında ilave bir ek bilgi var onlarla ilgili. Including the pit's field manager, include içermek. E, pit de burada ocak anlamında. Ocağın saha müdürünü de içeren dört kişi have been arrested, tutuklandı. As olarak, ne olarak? As part of an investigation. Investigation soruşturma. Soruşturmanın bir parçası olarak. Peki hangi soruşturma? Into the incident, vakayla ilgili, olayla ilgili. Yani olayla ilgili soruşturmanın bir parçası olarak saha müdürünü de içeren dört kişi e, tutuklandı.
There are also concerns. There are var. Also aynı zamanda endişeler var. Bu that e dair anlamını veriyor. That dangerous chemicals could leak. Tehlikeli kimyasalların sızabileceğine dair endişeler var. From the site alandan and and ikinci bir cümle geliyor bağlaçta. Create a wider environmental disaster ve daha büyük çaplı, wide geniş, wider daha büyük, daha geniş çaplı bir çevre felaketi, environmental çevreyle ilgili anlamına gelen sıfat, disaster da felaket, daha geniş bir çevre felaketi e, yaratabileceğine ya da oluşturabileceğine dair. Tekrar alalım burayı. Evet, e, aynı zamanda aynı zamanda e, kimyasal te, tehlikeli kimyasalların alandan sızabileceğine ve daha büyük bir çevre felaketi oluşturabileceğine dair endişeler de var. Also dahi anlamında. Former Turkish Prime Minister, former eski anlamında kullandığımız kelime, eski Türk Başbakanı Binali Yıldırım, e, iki virgül arasında ek bir tanımlama onunla ilgili. Who visited the mine, ki o madeni ziyaret etti. Bu tip tanımlamalar öznenin önüne koyulmalı Türkçenin e, gereği olarak. Dolayısıyla madeni ziyaret eden eski Türkiye Başbakanı Binali Yıldırım said söyledi. Aktarmalı anlatıma girdik burada reported speech'e. That ki neyi söyledi? Bunu ifade eden cümle that'le bağlanıyor. While a number of workers, while iken a number of workers, bazı işçiler who were on the site, bu işçiler arkadan da bir relative clause'la tanımlanıyor. Dolayısıyla alanda bulunan bazı işçiler e, at the time of the landslide, toprak kayması esnasında were able to escape, kaçabildiler. Bunun başında while vardı, kaçabilirken. They have determined that, yani diğer taraftan anlamında while kullanıyor. E, they have determined that, onlar belirlediler ki nine are unaccounted for. Buradaki nine'da dokuz tanesi işçilerin are unaccounted for, kayıp. Tabii şimdi count e, saymak demek, yani için saymak, unaccounted da sayılamıyor. Yani yoklar, mevcut e, kabul edilemiyorlar anlamında. Ama bunun Türkçe'ye en güzel çevirisi de kayıp. Tırnak içerisinde Binali Yıldırım'ın ifadeleri geliyor. Although an extraordinary effort, effort has been made, her ne kadar, her ne kadar olağanüstü, extraordinary, sıra dışı bir çaba has been made gösterilmiş olsa da, burası present perfect pasif, in a race against time, zamana karşı yarışta, It is useful to say that e, it is useful to say that e, şöyle faydalı olur söylemek ki, it is useful to say that the conditions are not on our side, şartlar, şartlar conditions are not our side, bizden yana değil, considering düşünerek, considering the magnitude of the accident, incident, vakanın, olayın büyüklüğünü düşünerek, magnitude büyüklük anlamında kullandığımız kelime. Mister Yıldırım said of the rescue efforts, e, Bay Yıldırım söyledi. Bu of e dair anlamını veriyor. Of the rescue efforts, kurtarma çabalarına dair. Five of the trapped workers, trapped mahsur demek. Mahsur işçilerden beş tanesi, burada edilgen yapı var. Think düşünmek fiili pasif kullanılıyor. Are thought, beş tanesinin düşünülüyor. To be in a container, bir konteynerde olduğu düşünülüyor. düşünülüyor. Three in a vehicle, üç tanesinin bir araçta. And one in his truck, ve bir tanesinde kamyonunda. In a different part of the site, alanın farklı bir kısmında. The Çöpler Mine, Çöpler madencilik, Çöpler madeni ama buradaki, which is one of Turkey's largest, bir ek tanımlama geliyor ki o Türkiye'deki en büyüklerden bir tanesi, is located yerleşik yani bulunuyor mevcut anlamında, in Erzincan province, Erzincan ilinde. Around ninety kilometers, yaklaşık doksan kilometre, onun da mil karşılığı fifty-five miles, elli beş mil from the provincial capital Erzincan, e, Erzincan'ın provincial capital il merkezi, Erzincan il merkezinden yaklaşık doksan kilometre mesafede, and more than six hundred kilometers east of Ankara, ve Ankara'nın e, altı yüz kilometreden fazla doğusunda. Alongside the rescue efforts, alongside yanı sıra, rescue efforts kurtarma çabaları, kurtarma çabalarının yanı sıra, officials are trying, yetkililer çabalıyorlar, to allay fears, e, allay gidermek demek, korkuları gidermeye çabalıyorlar. That gene e dair anlamında, neye dair? Yani bu korkular tanımlanacak şimdi bir sıfat cümleciyle. That cyanide and dozens of other chemicals, siyanür ve düzinelerce diğer kimyasallar, E, used in gold extraction, burada da e, kullanılan sıfat olarak kullanılmış, altın çıkarmada kullanılan, could spread, could yüzde elli elli ihtimal anlamında yayılabilir, from the site alana, e, pardon alandan, from the site into the nearby Euphrates River, e, yakındaki Fırat Nehri'nin içine ne yapabilir? Yayılabilir. Which flows, buradaki which'le de e, Fırat Nehri'ni tanımlayan bir relative clause sıfat cümleciği geliyor ki o which flows into Syria and Iraq, o Suriye ve Irak'a akıyor, flow akmak, before emptying into the Persian Gulf, Persian Gulf Basra Körfezi, Basra Körfezi'ne boşalmadan önce, empty boşalmak, boşaltmak. Turkey's Environmental Ministry said, Türkiye'nin Çevre Bakanlığı söyledi. It was testing, test ediyor olduğunu, buradaki it gene bakanlığın kendisi, the Euphrates for chemicals, Fırat'ı test ediyor olduğunu söyledi. For chemicals, kimyasallar için. And had seen no evidence of any pollution so far, so far şu ana kadar ve e, şu ana kadar, şu ana kadar herhangi bir kirlilik delili, izi, kanıtı e, görmemiş olduğunu söyledi. Culverts from a stream, culverts menfezler, from a stream, bir derenin menfezleri. Hangi dere o? Burada sıfat olarak kullanıyor running. Running to the river, nehre akan bir derenin menfezleri, buraya kadar özne. Have been sealed off. Burası da present perfect pasif, kapatıldı. Seal off kapatmak. As a precaution, bir tedbir olarak, precaution da tedbir. Mehmet Torun kimdir o? İki virgül arasında onunla ilgili bir tanımlama geliyor. The former president of the Chamber of Mining Engineers. Ee, Maden Mühendisleri Chamber Oda, Maden Mühendisleri Odası'nın former president, eski başkanı Mehmet Torun told the B B C's Turkish Service, B B C'nin Türkiye servisine söyledi. Burası aktarmalı anlatım told. Şimdi e, that'le de aktarılan kısım geliyor. Aktarılan cümle geliyor. That the group had made, grubun yaptığını söyledi. Repeated warnings, mütekerrir yani tekrar tekrar uyarılar yaptığını söyledi. Warning uyarı. About the gold mine, altın madeniyle ilgili. Ve tırnak içerisinde onun kendi ifadeleri geliyor. We said that a gold mine in Erzincan. Biz söyledik ki Erzincan'da bir altın madeni which is on an active fault, ki o aktif bir fayın üzerinde, fault line, fay hattının üzerinde, and away three hundred meters away, E, and three hundred meters away from the Euphrates River ve Fırat Nehri'nden üç yüz metre uzaklıkta, away from mesafede. As the crow flies, e, as the crow flies, kuş uçuşu demek, kuş, kuş uçuşu üç yüz metre e, uzaklıkta, is very dangerous, çok tehlikeli. Mister Torun said, Bay Torun söyledi. He described the incident, o olayı, vakayı, incident olay, vaka tanımladı. A terrible environmental disaster, terrible burada korkunç anlamında kullanılmış, korkunç bir çevre felaketi olarak tanımladı. I would like to believe, ben inanmak istiyorum, inanmak isterdim. Would like to believe that ki there is no leakage, e, hiçbir sızıntı olmadığına inanmak isterim. But I don't know, ama bilmiyorum, how much confidence we can have, e, ne kadar e, güvenebileceğimizi buna. Binali Yıldırım said, Binali Yıldırım söyledi, the chemicals used at the site, bu used gene sıfat olarak kullanılmış, alanda kullanılan kimyasalların were stored, depolandığını söyledi, in a different place, farklı bir yerde, to where the landslide happened, ee, şöyle bu to da den anlamını veriyor. E, toprak kaymasının olduğu yerden farklı bir yerde depolandığını söyledi. Bir de görsel var haberde. E, B B C görsel de koymuş. Çöpler Mine iki bin altı yılında e, Çöpler madeninin görüntüsü e, ve ardından iki bin yirmi üç yılındaki görüntüsü Çöpler madeninin. E, ve görselle ilgili bir caption var. Alt başlık. Satellite Pictures, uydu görüntüleri, showing changes, değişiklikleri gösteren, in the mine's location, madenin lokasyondaki, from two thousand six to two thousand twenty-three, iki bin altıdan iki bin yirmi üçe kadar. The Union of Chambers of Turkish Engineers and Architects, Türk e, Mühendisler ve Mimarlar, e, evet, e, ma, şöyle şöyle e, Turkish Engineers and Architects, evet, e, Türk Mühendisler ve Mimarlar Odaları Birliği, The Union Birlik, Chambers Odalar, evet, Türk Mühendisler ve Mimarlar Odaları Birliği, of which the Chamber of Mining Engineers is a member, of which ki bunun, ki bunun, e, Evet, Maden Mühendisleri Odası bir üyesi was idi, neydi? Among those, şunlar arasındaydı. Calling for, çağrı yapan, e, e, for the Çöpler mine to be closed permanently, e, Çöpler madeninin permanently kalıcı olarak demek, kalıcı olarak to be closed kapanması için çağrı yapanlar arasındaydı. Bu to be closed da infinitive'in pasifi. Efforts were made, çabalar gösterildi in twenty twenty-two, iki bin yirmi iki yılında to shut it down, onu kapatmak için, following a cyanide leak, bir siyanür sızıntısının mütakiben. Anagold Mining, Anagold Madencilik, the company that operates the site, iki virgül arasında ek bir tanımlama var. E, alanı işleten şirket was fined, fine para cezasına çarptırmak demek. Burada edilgen kullanılmış, para cezasına çarptırıldı. sixteen point five million Turkish lira, on altı buçuk milyon Türk lirası para cezasına çarptırıldı. E, bunun da e, evet pound ve dolar karşılıkları verilmiş burada. But the mine was allowed to stay open, ama was allowed burada edilgen kullanılmış ama madenin to stay open açık kalmasına izin verildi. S S R Mining, S S R Madencilik, bir ek tanımlama iki virgül arasında, which part owns Anagold, ee, Anagold'un bir parçası olan S S R Madencilik suspended askıya aldı. Suspend askıya almak, its production üretimini, e, at the site alandaki üretimini following Tuesday's landslide, e, salı günkü toprak kaymasının ardından. Shares of S S R, S S R'ın hisseleri, which are, gene bir e, sıfat cümleciyle tanımlama geliyor. Which are traded on the New York and Toronto Stock Exchanges, Stock Exchange borsa, e, ki bunlar yani S S R'ın hisseleri e, are traded işlem görüyor on the New York and Toronto Stock Exchanges, New York ve Toronto borsalarında. Lost kaybetti more than fifty percent of their value on Tuesday. Salı günü e, değerlerinin yüzde ellisinden fazlasını kaybetti. There has been a string of mining accidents, string dizi anlamında, bir dizi madencilik kazaları oldu in Turkey, Türkiye'de, in recent years, son yıllarda. In twenty twenty-two, iki bin yirmi ikide an explosion in a coal mine, e, bir kömür madenindeki bir patlama killed forty-two people, kırk iki kişiyi öldürdü.
Videomuz burada son buluyor. Ee, bir başka videoda görüşmek, görüşebilmek umuduyla. Hoşçakalın.